Ben otellerde Almanca misafir ilişkileriyim. Hiç kimseye diyemem ki ana dil olarak biliyorum filan. Tabii ki de bilmiyorum. Fakat arkadaşlar ben Almanlarla konuştuğumda ya da oradan gelen Türklerle konuştuğumda ki onlar beni takip de ediyor. Aynen şöyle diyorlar: gerçekten Almancan iyi, iyi konuşuyorsun. Şimdi arkadaşlar bu gerçekten biraz neyle alakalı? Yetenekle alakalı. Çünkü biz 28 kişi Almanya'ya gittik lisede. Komşu okula. Bu arada puding yapıyorum, özür dilerim. Daha sonra orada sadece 2 kişi konuşabiliyorduk Almancayı. Yani diğerleri konuşamıyordu. Şimdi kötü niyetle söylemiyorum, gerçekten izleyen varsa zaten biliyor. Çünkü liseden izleyenler de vardır yani. Atmışımdır linkini. Ondan sonracığıma böyle bir yeteneğim var. Fakat işte Merve sen bu süreçte neleri denedin? Ben neleri denedim arkadaşlar? Öncelikle lisede zaten ben Almanca bölümü bitirdim turizmde. Üniversitede Gülden Mutlu'ydu hocamız. Çeşme Turizm Otelcilik'te hiçbir şey öğrenemedik. Çok iyi bir kadın, çok anlayışlı olabilir. Gülden Mutlu. Gülden Mutlu sanki <laughs> ünlüydü arkadaşlar. Soyadını hatırlamıyorum. <laughs> Gülden. Sarışın bir kadındı. Ondan sonra Çeşme'de olması lazım. Ondan sonra hiçbir şey öğretmedi. Ama lisede Kezban Altun Kavakçı vardı. Kavakçı. Of, zaten Almanya'dan gelmiş ve kadın bizim için <laughs> canını çıkardı yani. Çok disiplinliydi ve biz o zamanlar korkardık. İyi ki de korkmuşuz. Bu bir yöntemmiş. Ve çok da iyi öğretti. Şimdi arkadaşlar öncelikle sonra üniversite bitiriyorum ben. Seyahat işletmeciliği Ege Üniversitesi'nde. Sonra diyorum ki kendi kendime Merve bak diyorum bar okudum turizmde. <laughs> Ne alakaysa lisede. Merve dedim sana yakışmıyor bak dedim. Ondan sonra çünkü ben hiçbir zaman severek okumadım. Ay gözüm. Ortaokulda çok çalışkandım. Sonra orta sonunda çok tembel oldum. Ve onun cezasını çektim. Ergenlik. Sonra neyse. Allah, bu kadar puding var mıymış içinde? Yani her şey o kadar az ki artık. Sonra diyeceğimi unuttum. Sonra işte ben ne yapayım özel ders alayım bari dedim. O zamanlar çok ucuzdu. Düşünün saatli 25 TL falandı. Ben peki Almanya'dan birinden alıyordum. 450 TL ödüyordum aylık. Ama gerçekten kadın neredeyse, yani çünkü euro kazanıyor orada. Yani 450 TL ne alabilir? Bir tane çeyrek altın alabilirdi o zamanlar. Ondan sonra Türkiye'den tabii. Bedavaya ders verdi. İyilik yaptı.
Sonra Yarabbim, tövbe, şaka gibi gerçekten. Ondan sonra neyse işte özel ders aldım. O arada işte Almancayı hatırlamaya başladım. Bir akıcı konuşmaya başladım. Ben akıcı konuşunca ben orada şeydim aslında, resepsiyona yardım ediyordum. Aynı zamanda arada bir yerdeydim. Aynı zamanda misafir ilişkilerine yardım ediyordum. Çünkü sağ olsun Engin Bey vardı. E, genel müdür iş başvurusu yapmıştım. Ve orada tanıdık çıktım. Oraya koymuştum. Ondan sonra baktılar ben işe adapte oldum, akıcı bir şekilde konuşmaya başladım. Derken bana dediler sen kal, çünkü ben çıkacaktım. Sen kal misafir ilişkileri olarak. Sonra buradan başladım, sonra devam ettim. E, ilk önce bir özel ders, yani pratik alabilirsiniz. Bunun dışında.